Herkese merhabalar. Beyaz Saray Düğün Salonu'na ve ekibine, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Tüm geceyi çok güzel bir şekilde ağırladılar. Çok ilgilendiler. Peçetemize kadar düşünüyorlardı gerçekten, telimize kadar düşünüyorlardı. Çok ince ayrıntılar düşünülüyor. Biz heyecanlandığımız için çok fazla düşünemediğimiz şeyleri ekip sağ olsun hepsini yerine getirdi. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Biz teşekkür ederiz. Damat Bey, siz?
Çok güzel organizasyondu yani inanılmaz.
Çok mutluyuz.
İlk başından sonuna kadar çok eğlendik. Gayet güzeldi yani.
Evet, her şey herkese
Bizi tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle.
ederiz kesinlikle.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Kendi düğününüzde, kendi giriş müziğinde damat bey kendi şarkısını söyledi.
Hı hı.
Bu bize ayrıca gece